Bulugul Meram adlı eserde, ki bu eserin e, şerhinin Türkçe tercümesi Subulüsselam'da, namaz kitabında namazın sıfatı, yani Peygamberimizin nasıl namaz kıldığı konusunda okumaya devam ediyoruz. üç yüz sekiz nolu hadis. Süleyman bin Yesar radıyallahu anh'tan e, rivayet edilmiştir ki filan öğle namazının ilk rekatını uzatıyor, ikinci rekatını hafif kıldırıyor. Akşam namazında mufassalın kısalarını ok, yatsıda ise ortalarını, sabah namazında uzunlarını okuyordu. Bunun üzerine Ebu Hureyre, namazı bundan daha ziyade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namazına benzeyen bir kimsenin arkasında namaz kılmadım dedi. Bu hadis Nesai sahih bir isnatla tahriç etmiştir. Hadis-i şerif filandan murat, Begavi'nin Şerh-i Sünnesi'nde adlı eserinde izahına göre Medine-i Münevver'in emiridir. Bazılarına göre ismi Amr bin Seleme'dir. Bazıları bunu Ömer bin Abdülaziz sanırlar fakat doğru değildir. Çünkü Ömer bin Abdülaziz Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın vefat ettikten sonra dünyaya gelmiştir. Halbuki hadiste Ebu Hureyre'nin bu zatın arkasında e, namaz kıldığı tasrih ediliyor. Mufassaldan murat bir takım surelerdir. Bunların uzunları, ortaları ve kısaları vardır. Mufassal surelerin nereden başladığı ihtilaflıdır. Saffat suresinden veya Casiye suresinden başladı diyenler de olduğu gibi Fetih yani Kıtal suresinden de ya da Hucurat veya Saf suresinden de başladı diyenler olmuştur. Hatta daha başka sureler e, gö- göstererek Vedduha'ya kadar gidenler olmuştur. Mufassalların sonu bil ittifak e, Kur'an-ı Kerim'in sonudur. Ulema-i kiram sabah ve öğle namazlarında mufassalların uzunlarını okumak, hatta sabahınki öğleden daha uzun olması, yatsı ikindi de orta, ortaları, orta uzunlukta olanları, akşamda da kısa olanları okumak sünnettir diyorlar.
Bu ter- tertiplerdeki hikmet de şöyle anlatırlar. Sabah ve öğle namazları uyku sebebiyle gaflet zamanıdır. Çünkü bir gecenin sonu diğeri de kaylulenin vaktidir. Binaenaleyh bunları uzun sure, surelerle kılmanın gafletten dolayı geciken cemaatin yetişmesi içindir. İkindi iş güç ve neşet zamanıdır. Bundan dolayı daha hafif kılınır. Akşam ise vakti dardır. Bir de oruçlunun iftar ve misafire akşam yemeği ikindi zamanıdır. Binaenaleyh fazla e, tahfife muhtaçtırlar. Yatsıda uykunun galebe çalması tehlikesi vardır. Lakin vakti geniştir ve ikindiye benzer. Evet. Hadisi nakleden Süleyman bin Yesar rahimehullah, Eyüp Süleyman bin Yesar'dır. Ümmül Müminin Meymune radıyallahu anh'ın azatlısıdır ve Ata bin Yesar'ın kardeşidir. Medinelidir. E, tabiinin büyüklerindendir. Fakihtir, fazıl, abid ve ehli takva, sika yani mutemet ve hüccet bir zat idi. Fukahâ-i Seb'a denilen yedi fakihin den biridir. Fukahâ-i Seb'a, ashab-ı kiramın içinde en çok fetva veren yedi zattır ki Emirül Müminin Ömer Faruk, Emirül Müminin Ali bin Ebi Talib, Keremallahu veçhe, Allah Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma, Ümmül Müminin Ayşe Sıddıka radıyallahu anha, Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma, Zeyd bin Sabit. Bu büyük zatlar e, takiben gelen tabiinin içinde de Fukahâ-i Seba yani yedi fakih adıyla anılan zatlar da şunlardır. Said bin Müseyyep, Urve İbni Zübeyir, Kasım bin Muhammed, Ebu Bekir bin Abdurrahman, e, Harice bin Zeyd, Süleyman bin Yesar, Ubeydullah bin Abdullah bin Utbe bin Mesud'dur. Rıdvanullah Teala aleyhim ecmain. Ee, İlam-ı Muvakkuf adlı esere bakılabilir. Evet, e, bu konuda sohbetimizde bu, bu kadar. Başka bir konuda devam etme umuduyla. Allah'a emanet olun.